Bir sonraki yarışma İzmir'den e, Bornova Çocuk Dünyası Mimari Proje Yarışması. Bunu sunmak üzere Görkem Rabia Kanat Epkay'ı buraya davet ediyoruz.
Biraz rahatsızlık sunumla beraber geldim. Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Ee, Görkem Rabia Evkaya ben. Ee, size Bornova Çocuk Dünyası projemizden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, burada, bugün burada değiller ama ekip arkadaşlarım da Orkun Özer ve Kerem Çınar. Ee, çok kısa hemen yarışmanın yerini ve konusunu hatırlatmak istiyorum size. Ee, arkasından biz ne önerdik biraz ondan bahsedeceğim. Ee, belediye ile görüşmelerimiz nasıldı ve uygulama projesi sürecinden e, bahsedeceğim. E, yarışmayı Bornova Belediyesi açtı. E, Bornova ilçesi içinde e, Forum Bornova Alışveriş Merkezi'ne oldukça yakın ve e, iki katlı villa parselleriyle çevrelenmiş bir alan aslında. E, bizim de zaten yine iki kat yapı yapma hakkımız vardı. E, yarışmanın konusuna gelecek olursak e, aslında ne yarışmanın isminde ne de şartnamesinde bir müze kelimesi geçmese de program olarak baktığınız zaman burası bir e, çocuk müzesiydi. En azından dünyadaki diğer örneklerinden herhangi bir eksik e, tarafı yoktu program olarak. E, biz ne önerdik? E, ya ben bu imajı, bu görseli çok seviyorum çünkü bir, e, provokatif bir tarafının olduğunu düşünüyorum. E, birinci olduktan sonra projeyi Arkitera'da <laughs> paylaştığımız zaman e, gelen yorumların gerçekten belki yüzde doksan beşi e, olumsuzdu. E, biri L tipi cezaevi demişti. E, biri uçurtmayı vurmasınlar demişti ki bu benim favorim. <laughs> E, biri de e, Pink Floyd'un işte Another Brick in the Wall e, şarkısının YouTube linkini paylaşmıştı. Aslında yani insanların ne düşündüğünü çok iyi anlatıyor bence bu yorumlar. Fakat bizim burada aslında yapmaya çalıştığımız şey e, şuydu. E, dışarıdan oldukça yalın, sade ve e, gizemli bir hava yaratıp belki de bu eşikten sadece böyle içerideki çocukların sesini duyabileceğimiz böyle dedim gizemli bir ortam yaratmaktı. Yani bir nevi aslında Pandora'nın kutusu. E, zaten bu imajda da göreceğimiz gibi içeride de bu durumun tam tersi. E, çocukların işte koştuğu, oynadığı, bağırıştığı, çağrıştığı böyle karnaval havası, cümbüşlü bir ortam hayal etmiştik. E, ki bunu büyük oranda gerçekleştirdiğimize inanıyorum. <clears throat> Yani aslında bizim çıkış noktamız dediğim gibi çocukların böyle özgürce dolaşabildikleri bir e, açık mekan tasarlamaktı. E, bu aslında bize e, iki taraflı bir getiri sağladı. E, zemin katı neredeyse tamamen çocukların oyun alanına terk etmek bize e, e, sergi salonu da alta, alt kata aldığımız için e, ol, olabildiğince esnek bir e, sergi holü sağladı. E, bu soldaki e, görsel atölyelerden e, aslında e, avludan içeri girdikten sonra iç ve dış e, sınırlarını tamamen kaldırıyoruz. E, bütün mekanlar zaten avluyla hemen hemen e, iç içe. E, hemen planlara bakacak olursak hızlıca.
E, zemin katta dediğim gibi eşikten girdikten sonra giriş e, ve e, girişi sergiye bağlayan e, amfiteyatro, e, çok amaçlı salon ve fuayesi, e, yukarı çıkınca e, kafeterya ve atölyeler, e, sol tarafta da e, simülasyon odaları var. E, bir üst kata çıkacak olursak eğer e, idari kısım ve bir okuma salonu var ki bu okuma salonu da zaten bu sol üstteki sirkülasyonla direkt e, avluyla bağlantılı. E, birinci bodrum katımızda sadece e, otoparkımız var. E, ikinci bodrumda da e, bu bahsettiğim e, iki kat yüksekliğinde olabildiğince e, esnek planlanabilen böyle bir hangar gibi neredeyse bir sergi salonumuz ve teknik hacimimiz var. E, bu yarışmada teslim ettiğimiz bir görselde e, giriş ve e, sergi salonunu görüyoruz. Onu bağlayan amfiteyatro. E, bu görselde yine kütüphaneden, okuma salonundan. Gelelim belediyeyle görüşmelere. E, genelde böyle işte sürtüşmeli olur ve iki taraf da birbirine e, kendi isteklerini kabul ettirmeye çalışır. Fakat bizimki öyle olmadı. E, zaten Bornova Belediyesi e, oldukça, e, yani kurum olarak çok olumlular gerçekten. E, biz de zaten ekip olarak hani çok tercih etmiyoruz e, kurumlarla ters gitmeyi. E, dolayısıyla oldukça güzel geçti görüşmelerimiz. Fakat e, yani aslında bu bizim belki kendi kendimize attığımız bir gol oldu ama e, şöyle bir durum oldu. E, belediyeden tamam hani binayı yapıyorsunuz ama sergi salonunu da siz tasarlayacaksınız dediler ve biz e, kendi aramızda çok fazla tartışacak vaktimiz yoktu o sırada. Yapar mıyız, yapamaz mıyız, yapamayız galiba falan derken tamam yaparız dedik. Fakat işte toplantıdan çıktıktan sonra biz ne yaptık dedik. E, çünkü bu gerçekten bambaşka bir uzmanlık alanı. E, ve yani hani o sırada gerçekten büyük e, tedirginlik oluştu bizde. E, fakat işte e, ha şunu da söyleyeyim pardon. E, biz hani yapamayacak mıyız acaba diye düşününce birkaç tane firmadan teklif aldık. Ve e, hani üç aşağı beş yukarı hesaplarsanız beş bin metrekare bir binadan bahsediyorum. Mühendislik dahil bizim aldığımız paket fiyatın daha üstüne sadece e, bu sergi tasarımı için e, istediler. Dolayısıyla zaten o noktada yapacak bir şey yoktu. Yani biz hani bir şekilde e, bunu halledeceğiz dedik. Ve hemen araştırmalara başladık. E, araştırmalardan sonra bir konsept oluşturduk. E, bir mood board sunumumuz oldu belediyeye. E, sonrasında zaten onay ve nihai tasarım. E, birazcık bahsetmek istiyorum bu sergi tasarımından da çünkü projenin çok büyük bir bölümünü kapsıyor aslında. E, bu araştırma kısmında abartmıyorum, yani dünyadaki neredeyse bütün çocuk müzelerinin projelerini inceledik. Kaldı ki Türkiye'de zaten bu bizimki ilk olacak. Dolayısıyla önümüzde böyle çok somut bir örnek yoktu. E, bu bizim en çok etkilendiğimiz çocuk müzesi oldu. Kanada, Manitoba'dan. E, hani birazcık böyle anlatmak istiyorum. Çocuk müzesi dediğimiz şey aslında bizim e, yetişkinlerin müzelerinden oldukça farklı. E, çünkü hani bizde genelde bir obje vardır ve biz izleyici oluruz. E, ve hani oradan bir şey çıkarmaya çalışırız. En iyi ihtimalle belki dokunabiliriz. Fakat çocuk müzelerinde e, durum tam tersi.
E, aslında bilgiyi çocuğa böyle hap gibi vermektense e, çocuğun bilgiyi kendisinin oluşturmasını bekliyorsunuz. Dolayısıyla böyle biraz işte oyuncak tasarımı giriyor işin içine. E, yani şunu da belirteyim. Zaten e, bu konsept oluşturma aşamasına geçtikten sonra e, üç tane uzmanla çalışmaya başladık. İşte bir çocuk gelişim uzmanı, bir psikolog ve e, bir müze tasarımcısıyla. Attığımız e, her adımı aslında onlarla beraber bir e, feedback alarak gerçekleştirdik. Ve e, sonuç olarak bir konsept oluşturduk ve bu konseptimizle e, haydi birlikte dünyamızı daha iyi bir yer yapalım e, mottosuyla ortaya koyduk. E, aslında yapmaya çalıştığımız şey sürdürülebilirlik teması etrafında e, tasarlanan altı tane sergi ünitesiydi. E, bu bizim belediyeye yaptığımız böyle bir ara sunumda e, gösterdiğimiz bir imajdı. Hemen bahsedecek olursam zaten çok basit bir e, sirkülasyon şemamız var. E, pointer var galiba bunun. Evet. E, zaten e, işte bu kaydıraklı e, amfiteyatrodan indikten sonra, amfi basamaklarından indikten sonra şu şekilde dolaşabiliyoruz. E, ilk başta bir toplanma alanına geliyoruz. Arkasından işte çiçek, devasa çiçek bahçesi karşılıyor. E, zaten çocuğu olanlar mutlaka bilirler. İşte okul öncesi çocukla okul çağındaki çocuğun aslında e, öğrenme yetisi oldukça farklı. E, biri okuma yazma biliyor, bir tanesi bilmiyor. Ve e, aslında burada yapmaya çalıştığımız şey her iki gruba da hitap edebilen bir ortam yaratmaktı. Bu çiçek bahçesi aslında daha çok e, çocuklar için bir oyun alanı. E, işte e, makarna ormanından geçerek işte içi e, ayna kaplı labirent, petek labirentten geçiyorlar. İşte bir karınca, e, bir tırmanma duvarı var. E, bebek oyun alanları gibi. Arkasından e, bizim çiftlik, işte burada çiftlik hayvanlarını tanıyorlar. Arkasından dinozorlardan başlayıp e, bilgisayarın e, icadına kadar geçen böyle bir zamanda yolculuk tüneli var. E, sonrasında bir uzay yolculuğu bölümüne geliyorlar ve e, bu kubbenin altı aslında tamamen böyle bir e, sanal bir uzay formunda şekillendi. Ee, daha sonra dünya kaynaklarımızı koruyalım kısmına geliyoruz. İşte burada çocuklar kendileri pedal çevirerek enerji üretiyorlar. İşte geri dönüşüm hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Ee, kendi geri dönüşüm e, malzemelerinden yaptıkları e, işte eserleri diyeyim, orada sergileme imkanı buluyorlar. Ve en sonunda da bizim, bizim mahalle e, temasına geliyoruz. Burada da e, çocuklar aslında işte yetişkinlerin dünyasına bir adım atıyorlar ve e, işte meslekleri tanıyorlar. E, kendi ölçeklerinde oluşturduğumuz kent parçasında trafiği tanıyorlar. İşte e, plazma karlarla aslında orada kendi e, trafik deneyimlerini yaşıyorlar. İşte bir şantiye ortamımız var. E, işte vinçlerle kendi e, şehirlerini inşa ediyorlar. E, bu şekilde sergi alanı.
E, tahmin edersiniz ki e, bu işin çok ciddi de bir grafik kısmı vardı. E, grafik iş yükü vardı. E, biz grafikleri Elif Gürbüz'le çalıştık. E, kendisi gayet iyi bir iş çıkardı gerçekten. Böyle e, bu gördüğünüz, yani kurumsal bir çalışma aslında bu şu an gördüğünüz. E, bu basit şekillerden e, oluşturulan işte grafik e, kompozisyonları aslında binanın her yerinde görebileceksiniz. İşte zeminde, bazen duvarda, bazen tavanda. Evet, başladı, güzel oldu. <laughs> E, bunlar ya zaten bitiyor. E, işte dinozor kısmından e, bir görsel, grafik çalışması. İşte bu karın e, devasa çiçek bahçesinin arkasındaki duvar tamamen böyle bir grafik olacak. Bu da yine e, bilgisayarın işte kronolojik sıralamasını gösteren bir grafik. Çok teşekkür ediyorum.